Babam?
Sakin ol.
Meryem nerede?
Burada. Kızının evinde istirahatte.
Çağrıver gelsin Cüneyd Efendi. Eve götüreceğim.
Kapıyı vuruşundan, gözünün bakışından belli ki öfken dinmemiş. Nasıl teslim edeyim?
Karım o benim. O kadar da değil.
Haklısın. Lakin ısrar edeceğim. Bırak kızıyla kalsın, müsaade et.
Etmiyorum.
Ben de evime girmene müsaade etmiyorum.
Karı koca arasına giriyorsun. Bu iş burada bitmez damat.
He.
Meryem, sen de iyi dinle. Bu iş burada bitmez.
Meryem Allah aşkına bana gidelim. Abim benim evimi bilmiyor. Hayatta da bulamaz. Kim?
Ya babam geldiyse? Cüneyd Efendi de yok. Açmasak mı?
Siz durun, ben kenardan bakayım.
Korkma kızım. Allah sabredenlerledir.
Bakın size kimi getirdim.
Selamun hello. Kız Zeynep, halan ne kadar güzelmiş.
Estağfurullah. Sen de pek dilli, pek tatlıymışsın.
Kızım sen nereden çıktın?
Merak ettim seni. Öyle dün gece kocan bölüm sonu canavarı gibi gelince.
O ne demek?
Deccal gibi bir şey.
Tövbe estağfurullah. İki dakikada yüzümüzü güldürdün ya.
Sen nasılsın Zeynep?
Seni gördüm daha iyi oldum.
Ben de. Ama kusura bakmayın vallahi çok kalamayacağım çünkü sınavım var bugün.
Ne güzel. Ne sınavı?
Ee, e, matematik.
Allah zihin açıklığı versin.
Amin.
Amin.
Sana bir bakayım. Bak gerçekten iyi misin? Doğru söyle ne olur.
İyiyim kızım. İyiyim iyiyim. Çok iyiyim.
Siz ne güzelsiniz ya böyle aile gibi oldunuz.
<laughs> Değil mi? Kimin aklına gelirdi ya sizin gibilerle ben? Ee, aman işte. Ya, anladınız siz benim uyarlığımdanmış.
Estağfurullah. Ben seni okuyayım. Allah başarılarını arttırsın sınavda.
Olur. Bismillah.
Aa, huzur bro. Gitmeyecek miyiz yanına? Beraber bir hayatın anlamını sorgulamaz mıydık ya? Ha? Komün reis. Tepkili.
Manyak, manyak bu adam.
Dinlemesek kimseyi. Anne girme içeri.
Kızım, olmaz bir şey. Cüneyt Efendi'yi duydun, hüküm çoktan verilmiş. Korkma, yapamaz bana bir şey.
Meryem, geç sen.
Ne yaptın ettin, insanları kendi tarafına çektin değil mi?
Sen o çeneni az kapat o çeneni sen. Şeytan şeytanı kolluyor he mi? Meryem, haydi içeri.
Dokunmayacaksın anneme.
Zeynep, aklın ermediği işlere karışma, ananın günahına ortak olma.
Seninkine oldum ama.
Ne? Ne diyorsun sen çocuğum? Haydi evine Zeynep, haydi.
Biliyorsun değil mi bildiğimi? Nadire.
Bunu da mı yaptın?
Çamur atma, çamur atma, bir şey yaptığım yok benim. Yazıklar olsun be. Kızı da kendinize benzettiniz. Aferin size. Bir kanıtın varsa durma koş beyne. Ama bana mı inanırlar? Anasını kurtarmak için bana iftira eden nankör kızıma mı acırlar? Bir düşün. Haydi. Haydi.
Zeynep, bu dediğini ispat edebilir misin?
Edersem annem kurtulur mu?
Çek elini, çek. Gözün dışarıda olmayaydı. Dünyan da kararmazdı Meryem.
İftiran zulmünden daha ağır değil. Çekerim.
Gel.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ben sana teşekkür etmeye geldim Cüneyd Efendi.
Estağfurullah.
Zeynep'e müsaade verdiğin için. Talakla alakalı. Adamı yüzüne karşı övmezler. Lakin ölümlü dünya üstümde yük kalmasın. Senin çok iyiliğini gördüm. Ne kadar müstesna bir genç olduğuna şahit oldum. Zeynep'e gösterdiğin ihtimamı.
Siz de çok müstesna bir evlat yetiştirmişsiniz. Hem de bu zor şartlarda. İnşallah bundan sonra rahat edersiniz.
Gönlünü kırdımsa.
Gönül size kıymetli gelenlerden vazgeçin ki size daha kıymetlilerini verelim.
Hakkımızda hayırlısı olsun. Mürşit Hazretleri, ben bir rüya gördüm.
Sındırı attığın için bana anlatman münasip olmaz. Lakin dedem burada. Daha önce de ona tabir ettirmiştin. E bir sıfatı da olmadığına göre eğer kabul ederse onu anlatırsın. Meryem Hanım.
Zeynep Hanım'ın validesi. Şeref oldum.
Sağ olun.
Meryem Hanım rüyasını tabir ettirecek dedeme. Haberli rüyaları meşhurdur Meryem Hanım.
Hayırdır inşallah.
Hayırdır?
Meryem Hanım, Cüneyd'in Feyza ile alakalı bu tasarrufu sizlerin canını sıkmasın. Zeynep kızımız bizim her daim kıymetlimizdir. Aklınız kalmasın. Zira siz sınır attıktan sonra burada çok şey değişti. Yani öyle kimse gadreder diye aklınıza bir şey gelmesin, izin vermeyiz.
Estağfurullah.
Aslına bakacak olursanız ben tebrik etmek isterim sizi. Şimdi Cüneyd Efendi bana kızacak burada belki ama bu sındırlar, bu vifaklar, her ne kadar içine doğmuş olsam da bu adetler biraz bidat geliyor bana. Kimileri bidati hasene dese de gerçek İslam böyle bir şey değil. Biz zorlaştırıyoruz. Biz anlaşılmayacak hale getiriyoruz.
Meryem Hanım gönül insanıdır. Akaid konuşmaz.
Anladım o. Veysel Karani Meşrep. Maşallah.
Size dedeme kadar eşlik etsinler.
Küçük bir hikaye anlatayım mı, ne dersiniz? Evet. Evet. Ferhat ve Şirin'den bahsedeceğim size. Ferhat, Şirin'in aşkına düşmeden evvel tanınan, bilinen bir mühendismiş. Su yolları yaparmış, kocaman inşaatların başında dururmuş. Sonra günlerden bir gün Ferhat'ın gönlü hükümdarın kızı Şirin'in aşkına düşmüş.
Hükümdar Ferhat'a demiş ki, kızıma olan aşkını kanıtlaman için sana bir fırsat. Bir sütun dağın arkasındaki pınardan bu köşke kırk gün içinde su getir demiş. Ferhat hay hay demiş. Almış kazmasını gitmiş dağa. Ama dağ adı üstünde. Sütunsuz, direksiz kocaman bir dağmış. Kaldırmış kazmasını var gücüyle vurmuş dağa. Dağdan öyle bir ses çıkmış ki duyanlar kocaman bir gedik açıldı sanmış dağda. Oysa ki dağdan düşen sadece küçük, küçücük, minnacık bir taş parçacığıymış. Toz taneciği kadar. Ferhat almış onu eline. Bakmış, bakmış ve demiş ki...
Ne demiş?
Çoğu gitti azı kaldı demiş. Çoğu gitti azı kaldı kızlar.
Kızlar biz sizinle bu yola birlikte girdik. Yarın büyük gün. Zeynep ablanız ne güzel anlattı. Dışarıdan birine söylesek küçücük bir taş parçası der belki ama bizim için koca bir kaya bu. Biz sizinle sırt sırta koskocaman bir kayayı yerinden oynatıyoruz. Ailelerinizden korkmayın. Çünkü Cüneyt Efendi'nin sözleri eminim onları ikna etmiştir. Yani yakında belki de hep birlikte okula girişinizi kutlarız.
Cüneyt Efendi kendi kutlamasına dalmasın inşallah.
Cüneyt Efendi'nin posta oturması hepimiz için mühim. Siz korkmayın. Niye susturdun arkadaşını? Kutlamaya gitmek de, sınava girmek de bizim için.
Zeynep Hanım'a... Abla, Cüneyt Efendi evleniyormuş.
Evleniyor muymuş? Cüneyt Efendi.
Öyle dediler. Bugün de nişanları varmış. Feyza Hanım anneyle.
Meryem evladım, güvercin ruhtur. Allah ruhu kendinden yaratmış. Kün demesiyle serbest bırakmıştır. Alemleri gezsin. Varlığı da yokluğu da müşahede etsin. Ona dönsün dönmesin. Ona aittir ruh. İnna lillah ve inne ileyhi raciun. Ve eninde sonunda ona rücu edecektir. Kafeste olması dünya eziyetidir. Zulümdür. Zulüm bir şey yerine koymamak buyurmuş Efendimiz. Bir zulüm hasıl olacak. Ama bir şey unutma Meryem evladım. Her ne olursa büyük bir hayra vesile olacak.
Meryem babanı ziyaret etmiş.
Evet. Şimdi çıktı yanından.
Zehir.
Yarın anca tesir eder. Lakin artık bir katili var.
Hayır olsun inşallah.
Ee, hocam ben diyorum ki yani Feyza Hanım beni biraz daha tanısa çok daha iyi olur.
Sen şu alışveriş meselesini söylüyorsun. Ben anasıyla konuşacağım. Gerekirse kulağını çekecek.
Haklı.
Yok hocam yok, es- estağfurullah onu demiyorum yani. Hocam haddimi aşmak istemem. Ama Feyza Hanım haklıdır. Yani daha böyle birbirimizi tam tanımadan böyle boğar gibi alışverişe götür getir alelacele hediyeler bir şeyler falan. E malum yani günümüzde böyle olmuyor.
E biz adını da koyduk. Yani biz otursak, izin verseniz ben Feyza Hanım'ın gönlünü alsam, ne bileyim sohbet etsek, birbirimizi tanısak. Mesela bu akşam iftar etsin benimle.
Cereyan oldu Sağır. Bizim de bir adetimiz var. Her sene bir aileyi ziyaret ediyoruz iftarda.
Maşallah.
Anası da gelecek şimdi. Nasıl yapalım? Adını da koyduk.
Tabii hocam.
Bu daire içerisinde
Kesinlikle.
münasip bir şekilde,
Hiç şüpheniz olmaz.
ölçülü bir şekilde
Muhakkak.
olursa olur.
O zaman hocam ben müsaade isteyeyim.
Selametle.
Hocam hakkınızı helal edin.
Haydi.
Buyurun hocam.
Nereden çıktı bu yemek işi? Feyza bizimle gelseydi akşam.
E vallahi onu bir araba hediye göndermeden önce düşünecektiniz çocuğa. Yine bakma kalender. Alttan alttan hani önce Feyza mutlu olsun diyor, huzurlu olsun, gönlü olsun diyor.
Sağ olsun.
Şu kapılara da dikkat edin. Cereyan yapmasın.
Hah, Sadim dur dur. Getireyim. Cüneyd'i bu akşam sen al, tamam mı? Biz de Zeynep'i önden alalım dedik. Hanımlarla birlikte geleceğiz. Sen de Cüneyd'le ayrı gelirsin, olur mu? Olur olur. Hadi selametle.
Hadi selametle.
Anne.
Kızım bir durul artık. Vallahi azar işitmekten bıktım.
Anne benim ne işim var onunla iftarda? Hem Zeynep'in rezil olmasını izlemek varken.
Bak eğer böyle dik başlılık yapmaya devam edersen her seferinde başına yeni bir iş açacaksın, haberin olsun. Akşamı da merak etme sen. Aman diyeyim orada da bir hadise çıkarma Feyza. Yoksa bu sefer babanın elinden ben bile alamam seni. Anladın mı? Kendine gel artık.
Hele ablalar bir bakın. Bu kaburga dolmasının üç saati doldu mu? Aha böyle kımıl kımıl dökülsün ha. Biz bunun içine yumurta da koyuyoruz. Pişmiş. Ama işin sırrı vallahi aha bu kişniş. Acindir adı.
Sevmem ben yumurta.
Vallahi o zaman koymam.
Burası pek iş yapmıyor galiba.
Vallahi bu restoran otelin. Otel de Allah'a şükürler olsun benimdir. Bugün de senin için ha. Ben de senin emrine amadeyim. Oo. Bu şaheserin adı da sembusek. Böyle lahmacun gibi ama kapalı. E, güzeli gizlemek sevaptır. Hele ablalar, bir soğan dolması atmıştım. O olmuştur, onu çıkarın. Abla sen de bir gel. Aha bunu al. Sakın yumurta koymayasınız ha. Şşş. Feyza Hanım sevmiyor. Mavi badem şekeri. Ondan da getirdim. Meşhurdur bizim orada. Tatlımız da o olur.
Afan Bey, yemekler hazırsa masayı kuralım mı?
Sakın. Ben kurarım. Sen keyfine bak. Vallahi bir an yemeyeceksin diye çok korktum. Beğendin.
Önce hediyeler sonra bu. Yani saygısızlık etmek istemem ama ilgimi celbetmek için yapıyorsan...
Vallahi sen çok yanlış anlamışsın Feyza Hanım. Ne güzeldir değil. Vallahi adamın ağzında parçalanıyor. E kaç saat pişiyor, zordur. Hele bu ayrı bir ustalık gerektiriyor. Aha böyle zar gibi olacak. Hmm. Sen bu şeyi de her fırında bulamazsın ha.
Emeğine sağlık, uğraşmışsın. Da niye?
Bir daha soruyorum. Beğendin.
Beğendim.
Peki doydun?
Doydum.
Güzel. Aynı eve girdiğimizde her akşam böyle bir sofra isterim. Onun için yaptım. Yaparken de izlettiğim, gör, öğren diye. Hı? Benim arabayı hazırlasınlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.